İzmir'de bir yıl önce özel dedektiflik bürosu kuran bir Kartal eşinden şüphelenenlere, sevgilisinin gerçek yüzünü merak edenlere, oğlunu ve kızının okul çıkışında nerelere gittiğini ve uyuşturucu kullanıp kullanılmadığını merak edenlere 24 saat hizmet veriyor. İzmir'in Hatay semtinde açtığı dedektiflik bürosuyla Ege bölgesinde bir ilk olan Bilal Kartal, Türkiye'de yaygın olmayan sadece filmlerde izlediğimiz dedektiflerin artık günlük hayata yaygınlaşacağını söyledi. Türkiye Cumhuriyeti yasalarına aykırı hiçbir isteğe hizmet vermediğini söyleyen Bilal Kartal, biz ailelerin isteği üzerine çocuklarının okul sonrası nerelere gittiğini, kimlerle arkadaşlık yaptığını, hangi kafelere takıldığını ve hatta uyuşturucu ve sigara içip içmediğini takip ediyoruz. Gençlerin okul sonrası ve gece yaşantılarını kamera ve fotoğraf makinesiyle belgeleyerek ailelerine sunuyoruz, dedi. Genelde çocukların takip edip ne baba çalıştığı için çocukların ne yaptığını bilmiyor. Tabii çocuklarda da zaten uyuşturucu kullananlarda bir göz bebeği büyümesi farklı değişiklikler yani karakter değişiklik, kişilik değişikliği olduğu için biz de bu konular üzerinde çalıştığımız için çok kısa bir sürede anlıyoruz. Yani çeteye bile uyuyorlar var. Kendi adamını çete kurup çetelere dair kendilerini dair eden çocuklar çıkıyor. eşini ve sevgilisini takip ettirenler var şeklinde konuşan Bilal Kartal şöyle konuştu. Eşlerin birbirlerine güvensiz kaldığı durumlarda eş takibi. Onun haricinde yoğunluk olarak hırsızlık vakkaları, dönendiricilik vakkaları. Yani Türkiye Cumhuriyeti yasalarına aykırı olmaması gerekiyor. Yasaları çiğnememiz gerekiyor. Zaten bizim işimiz şu anda balık sırtı çok hassas. İnsanların özel yaşantılarına da müdahale etmemiz gerekiyor bizim yüzden çok dikkatli davranılması gerekiyor. Çünkü bizim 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 bizim